100 yıl önce yandı bu sönmeyen meşale. Çok teşekkür borçluyuz Gazi Mustafa Kemal'e.
Korkma diyerek başladı Mehmet Akif sözlerine. Yurduma alçaklara uğratma sakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler.
Alçakları yurduma, yüklendi ağır mermi sırtına. Seyit Onbaşı'yı hatırla, uğrattı zalimi bozguna.
Meydan meydan gezip, hem konuşup hem yazıp, milli ruhu şahlandıran kadın unutulur mu Halide Edip?
Ama o günler zor acı, kolay geçmeyecek bu sancı. Cepheye mermi taşır, Kastamonu Şerife Bacı.
Tüm yurtla başladı mücadele. Toprağını vermez kimseye. Ege'de kuşadı silahını, kahraman Gördes Limak.
Ne sandın? Aydın yalnız mı kaldı? Fethi Ayşe silahını aldı. Düşmanın yüreğine derin bir korku saldı.
Zalim düşman bırakır mı içlerinde nefret ve kin? Sizi geçirir mi İzmir'den gazeteci Hasan Tahsin?
Yörük Ali derler. Malgaç'ta destan yazdı. Bu milletin evlatları düşmana mezar kazdı.
Bir yanda Erzurum'da Ruslar etrafı sardı. Nene Hatun derler ona, direnişi başlattı.
Ey gavurun oğlu, milletime dokunma. Defolun dedi yurdumdan. Maraşlı Sütçü İmam.
Öbür yanda Kafkaslar'da Ruslar etrafı sardı. Fatma Seher derler ona, bir destan da o yazdı.
100 yıl geçti aradan, unutulmadı bu destan. Tekrar gerek duyarsan, kudret damarında akan kan.
Bugün durum değil farklı. Sanma ki düşman caydı. Hem içeriden hem dışarıdan zaman zaman yurdu sardı.
Ellerin bağlı, ayaklarına vuruldu zincir. Yetişir o an imdadına Yiğit Ömer Halisdemir.
Egemenlik bu milletin alnında bir yazıdır. Değil bir yüzyıl, bin yıllarca anılır. Selam olsun bizden Dağlara, taşlara, ovalara, kırlara, selam bereketli yağmurlara, gökyüzündeki aya, yıldızlara, ılgıt ılgıt esen rüzgarlara, özgürlüğün sembolü kuşlara, selam olsun bizden köylere, kentlere, fabrikalara, kışlalara, okullara, her karış toprağı kutsal, her karış toprağı şehit kanları ile yıkanmış. Edirne'den Ardahan'a, tarihlere sığmaz yurduma. Selam olsun bizden, hürriyet uğruna can veren yiğitlere. Selam olsun sınır boylarında bekleyenlere. Binlerce selam olsun çocuk bayramımızı hediye eden Mustafa Kemal'e.